Vermiş ve bizimle birlikte burada buluşmuş olan herkese merhaba. Sayın Genel Başkanımız, Sayın Genel Başkanımız sesinize ses katmak için Türkiye'nin dört bir köşesinde demokrasi diyen, adalet diyen, birliktelik diyen, Türkiye diyen herkesi buluşturmak için adım adım dolaştı. Bu süreç içerisinde sesinden acil ameliyat olmasını gerektiren hastalığa yakalandı. Dolayısıyla öncelikle, öncelikle ben sizler adına kendisine geçmiş olsun dileklerinizi iletiyorum. Bugün hep birlikte biz genel başkanımıza ses olacağız. Biz demokrasi diyen, hukuk diyen, adalet diyen, halkın iradesine halk sahip çıkıyor diyenler hep bir arada Hatay halkıyla omuz omuza durmak için buradayız. Bundan birkaç gün önce Türkiye büyük bir seçim yaptı. Seçimde yeniyi, yani Türkiye'yi buluşturmayı tercih edenler çok güçlü ses çıkardılar. Bugün de Hatay halkı kendi iradesiyle sandığa attığı oyun sayılmasını ve iradesinin kendisini temsil edenlerle artık çalışmaya başlamasını bekliyor. Biz de bugün Y S K'ya Hatay'da henüz hukuki süreç devam ederken hukuksuzca mazbata verilmiş olmasına itiraz etmek için geldik. Biz de bugün Hatay'da henüz bizim itirazlarımız sonuçlanmadan masa başında siyasetin baskısıyla verilecek kararların Türkiye'nin geleceği için çok kötü olacağına dair bilincimizle buluştuk. Bizler bugün burada hakimlerin, Y S K'nın mutlaka vicdanlarıyla, mutlaka Türkiye için buluşmuş olan milyonun sesini yansıtacak bir hukuki kararı vereceklerine dair bir umut ve buna inançla buluştuk. Bugün biraz önce Sayın Genel Başkanımızın başkanlığında heyetimiz hem hukuki sürecin olağan akışındaki başvurumuzu hem de olağanüstü başvurumuzu da Y S K'ya gerçekleştirdik. Yarın Y S K'nın bu konudaki görüşmeleri tamamlamasını bekliyoruz. Ulu Önder Atatürk Hatay'ı şahsi meselesi olarak tanımlamıştı. Sayın Genel Başkanımız da genel başkan olduğu günden itibaren Hatay benim şahsi meselem demişti. Hatay artık demokrasi diyen, hukuk diyen, Türkiye diyen her birimizin şahsi meselesidir.
Bugün iki bin beş yüz altmış dokuz fark gözüken seçimde otuz sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz geçersiz oy o sandıkların içinde beklemektedir. Yurttaşımızın sandığa attığı oyun gerçerli ve gerçek halini ortaya koyma sorumluluğu da bugün hukukçuların ve her birimizin omzundadır. Yaptığımız tespitlere göre üç bin üç yüz seksen dokuz ölü seçmene oy kullandırıldığını tespit ettik. Geçersiz oyların geçersizlik sebeplerinin yazılmadığını gözlemledik. Tüm bu gerçekleri ortaya koyan seksen altı sayfalık başvurumuzu biraz önce hukuka teslim ettik. Artık hepimizin şahsi meselesi olan Hatay ve Hataylılar için kendi iradelerine sahip çıkarken onlarla birlikte olduğumuzu hatırlatmanın zamanıdır. Hataylılar altı Şubat'ta ağır bir depremin enkazı altında iktidar tarafından yalnız bırakılmış, kaderlerine terk edilmişlerdi. Kültürlerine, canlarına, tarihlerine, o coğrafyadaki kocaman miraslarına sahip çıkmak için o günden beri büyük bir yaşam mücadelesi veriyorlar. Bugün de bunun üzerine o zorluklara rağmen hala konteynerlarda, çadırlarda yaşıyor olmalarına rağmen, üstelik de oy vermezseniz hizmet gelmeyecek tehdidine rağmen oylarını kullanmış, iradelerini sandığa yansıtmışlardır. Bugün bize düşen, Hataylı'nın bu bütün zor koşullara rağmen iradesini sandığa yansıtmış olduğu gerçeğini tüm Türkiye'ye hatırlatmak ve yapılacak yeniden sayımla, görüşülecek itirazımızın sonucuyla Hatay halkının seçimde gösterdiği iradenin bir iktidarla kendisine hizmete dönüşmesini sağlamaktır. Bu nedenle itirazların hangi partiden yapıldığına bakılmaksızın, itirazların halkın iradesini korumak adına yapıldığı gerçeğini gözeterek Her şeyin adalete ve hukuka uygun şekilleneceğine hiç şüphemiz yok. Bu bir tercih değil, bir zorunluluktur. Demokrasinin ve hukukun bir gerekliliğidir. Biz her seçmenin iradesinin sandığa nasıl girdiyse öyle çıkmasını istiyoruz. Hatay'da da bu iradenin böyle gerçekleşmesi için, adaletin sağlanması için son bir haftadır Hatay örgütümüz, Hatay milletvekillerimiz bir dakika dahi ayrılmaksızın o sandıkların başında görev yaptılar. Ve geçtiğimiz hafta içerisinde Adalet Gölge Bakanımız ve İçişleri Gölge Bakanımız Sayın Murat Bakan ve Sayın Gökçe Gökçen ve Türkiye'nin dört bir köşesinden milletvekillerimiz hiçbir an dinlenmeksizin Hatay halkının iradesinin korunması için bu mücadeleyi Hatay'da verdiler. Şimdi her birinizi yarın buraya gelecek olan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız ve bu dönemki adayımız Lütfü Savaş, belediye başkanlarımız ve örgütümüzle onların iradesine beraber sahip çıkmak üzere onlara hoş geldin demek ve kucaklamak üzere tekrar yarın buraya davet ediyoruz. Yarın burada tekrar irademize sahip çıkmak, Hatay'ın yalnız olmadığını, hepimizin şahsi meselesi olduğunu hatırlatmak üzere saatini yarın il başkanlığımız hepimize duyuruyor olacak. Demokrasiyi, adaleti, barışı ve Türkiye'nin gücünü arttırmak için mücadele etmeye devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz.